Bir damla su, iki damla kan demek. Bu daha büyük savaş demek, daha büyük mücadele demek. Hedef neresi biliyor musunuz? Esas ana hedef İstanbul. Mescid-i Aksa'ya ve Mekke, Medine, İstanbul bizim olduğu sürece hiçbir şey olmaz. Orta Doğu meselesi ve PKK, YPG meselesi başta olmak üzere çıkarlarına aykırı hareket ettiğinde F-16 sanki ellerinde kullanacakları bir koz gibi.
Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Gülsüm Hanım.
Şimdi Trump dönemi başlıyor. Bugün biraz Trump'ın askeri ajandasını konuşmak isterim. Türkiye F-35'leri alabilecek mi?
Tabii Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık koltuğuna bir dönem ara vererek tekrar oturması özellikle Amerika'nın hem iç siyasetini hem dış siyasetini ve tabii öncelikle Türkiye ile arasında kendi başkanlık döneminde gerçekleşen konuların da çözülüp çözülemeyeceği meselesini ön plana çıkarmıştı. Ve bunların en başında belki de Türk-Amerikan ilişkilerini etkileyen en baştaki sorunlardan biri de F-35 meselesiydi. Biliyorsunuz F-35 5. nesil bir savaş uçağı ve Türkiye'nin proje ortağı olduğu, parça tedarikçisi olduğu bir proje. Ve o dönemki milli stratejileri gereği yapmış olduğu ikili ilişkiler, özellikle Rusya ile biliyorsunuz bir S-400 anlaşması gerçekleşmişti ve 2016-2020 arası dönemde biliyorsunuz Türkiye'nin güneyinden Türkiye'ye karşı terör ihracının en üst seviyeye ulaştığı bir süreçti. Ve Türkiye'nin bu milli politikalarına karşı Amerika Birleşik Devletleri bir refleks gerçekleştirerek, ama bu çok, çok şaşırdığımız refleks değil çünkü Amerika zaten 75 yıldır özellikle Türkiye'ye karşı böyle refleksler ortaya koymuştur. Bunu Kıbrıs Harekatı'nda görürüz. Türkiye'nin Orta Doğu politikalarını uyguladığı zaman, terörle mücadele zamanlarında görürüz. Ama F-35 meselesi belki de bunun en zirve yaptığı dönemlerden biriydi. Ve F-35'ler o dönemde Türkiye'nin parasını verip verilmeyen, Türkiye'ye tedarik edilmeyen F-35'lere el konuldu. Ve Türkiye daha sonra kendi haklarını savunmak bağlamında arayışlara devam etti. Hukuki haklarını savunmaya devam etti ve F-16 meselesini ikinci planda da ortaya koyarak en azından bir orta yol bulma politikasını güderek devam etti. Şimdi F-35 konusu hala bizim için değerli. Fakat Donald Trump döneminde Türkiye'ye efendim biz burada size bir yanlış yaptık, sizin paranızı vermiş olduğunuz F-35'leri size bu dönemde vereceğiz demelerini bekleyemeyiz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin müesses nizamı, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu lobicilik dediğimiz özellikle Pentagon, CIA ve Beyaz Saray üzerinde etkisi olan neokonlar, yani yeni muhafazakarlar, Türkiye'nin askeri olarak gelişmesini, askeri olarak ilerlemesini ve bölgede bir bölgesel güçten süper güce ulaşacak kadar da güçlenmesini istemezler. Şimdi Gülsüm Hanım biliyorsunuz Amerika lobitokrasiyle yönetilen bir ülkedir. Yani demokrasi dediğimiz anlayış onlar lobitokrasidir. Yani bu müesses nizam dediğimiz, evangelizm dediğimiz anlayış aslında Amerika'nın Türkiye bazında Türkiye'yi her zaman kendisine bağımlı kılacak, Türkiye'yi kendisine borçlandıracak, parça tedariğinde, askeri malzeme tedariğinde, dış politika üretiminde de her zaman Amerika'ya telefon açıp danışılması gereken bir ülke olarak görmek istediler. Ama biz hayır, bu dönem artık bitti. Siz bizim dostumuzsunuz. Evet, öyle görmek istiyoruz ama siz bize karşı aynı görüşte değilsiniz. Aynı pencereden bakmıyorsunuz. Dolayısıyla Donald Trump döneminde de F-35 konusu hala problem olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ama F-16'lar noktasında Joe Biden biliyorsunuz kendi başkanlığında bu benim şahsi meselem mealinde bir açıklama yapmıştı. Ben kendim bu süreci takip edeceğim dedi. Ama o konuda da şu anda Bir süreç konuldu. Ama hala pamuk ipliğine bağlı. Yani Orta Doğu meselesi ve PKK-YPG meselesi başta olmak üzere işte Türkiye'nin onlar açısından söylüyorum tırnak içerisinde onların çıkarlarına aykırı hareket ettiğinde F-16 sanki ellerinde kullanacakları bir koz gibi. Yani bakın siz bize burada yanlış yaptınız, o zaman F-16 programı iptal ediyoruz. Gülsüm Hanım, artık kim ne diyecek, kim bize ne anlatacak veya bize biri bir şey bahşedecek mi diye bekleme zamanı bitti. Böyle bir süreç artık yok. Türkiye artık kendi savunma sanayinde hamleler yapan bir ülke pozisyonuna geldi. Dolayısıyla o TÜSAŞ'taki biliyorsunuz saldırı, terör saldırısı başta olmak üzere ki zamanlama da biliyorsunuz çok manidar. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail politikası ve Gazze katliamlarının olduğu süreçte Türkiye'nin kendi milli muharip uçağını yaptığı tesise, beynine, ana merkezine saldırı düzenlemeleri bu anlamda zaten ne kadar rahatsız olduklarını da ortaya koyuyor.
Amerika Birleşik Devletleri Suriye sınırından çekilecek mi? Yani YPG'ye desteğini bırakacak mı?
Gülsüm Hanım, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri 2001'de yani George Bush'un o 11 Eylül saldırıları sonrasında ilan ettiği savaş sadece onlar açısından teröre karşı, terörizme savaş değildi. Aslında bütün dünyaya karşı savaştı. Yani 2001'den itibaren aslında Bush doktrini adı altında, o önleyici vuruş doktrini adı altında Amerika Birleşik Devletleri terörizmle mücadele kisvesi altında dünyaya savaş ilan etti. Ve gerçekte özünde de Türkiye ve çevre coğrafyasına savaş ilan etmiş oldu. Şimdi savaş derken hukuki bir savaş ilanı değil bu. Gayri nizami bir savaş ilanı. Bunun içerisinde psikolojik harp yöntemleri, bunun içinde kamu diplomasi yöntemleri, bunun içerisinde yaptırımlar, birçok şey içine sepetine alan bir dönem başlatıldı. Barack Hüseyin Obama döneminde YPG'nin, PYD'nin bu hale gelmesi için büyük altyapı hazırlığı gerçekleştirildi. Ve biz Barack Hüseyin Obama içinde Hüseyin olan bir başkan, bir Müslüman, babası Müslüman olan bir başkan geldiğinde işte Türk halkı biliyorsunuz ne kadar romantizm bu anlamda büyük sevinçle karşıladı ve kurbanlar kesildi. Amerika'da artık dönem değişiyor gibi. Ama Barack Hüseyin Obama dönemi bir hayal kırıklığı dönemi. Hatta ikinci dönemi tamamen hayal kırıklığı. Çünkü ikinci döneminde işte bugün o PKK garnizon yapılanmasının Türkiye'nin güneyinde hazırlanması için veya kendi devlet bağımsızlıktan ilan edilmesi için altyapı hazırlanmaya başladı. Bir faciaydı. Araya Donald Trump dönemi girdi. Donald Trump ne dedi? Ben Amerikan askerlerinin Irak'ta ölmesine, Suriye'de ölmesine artık müsaade etmeyeceğim. Afganistan'da ölmesine müsaade etmeyeceğim ve kendi askerlerimi çekeceğim dedi. Evet, bir kısmını çekti. Peki Amerika gerçekten o bölgelerden tamamen çekildi mi? Tamamen elini ayağını çekti mi? Her şeyini toplayıp gitti mi? Hayır. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesini tamamen bir çekilme olarak görebilir miyiz? Hayır. Çünkü Amerika Taliban içerisinde de vekil güçlerini bıraktı. Aynı şekilde Suriye'den çektiği askeri gücünün tamamen oradan yok edildiğini, tamamen oradan çekildiğini düşünmek mümkün mü? Hayır. Orada yine kendi garnizon güçlerini bıraktı. Yine CENTCOM'a bağlı birlikler bıraktı. Hatta öyle bir şey yaptılar ki PYD'nin, YPG'nin bulunduğu kamplara çok yakın konuşlandırarak kendi garnizonlarını Türkiye'nin herhangi bir saldırısına karşı da işte benim Amerikan askerleri burada, onlara bir mermi düşerse bunun bedelini size ödetiriz şeklinde de bir hava yaratmaya çalıştılar. Şimdi dolayısıyla Joe Biden dönemiyle de beraber zaten özellikle bu 7 Ekim'den sonra başlayan Gazze soykırım ve katliamının aslında Türkiye'nin güneyinde planlanan ikinci yedek İsrail projesi olduğunu net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Çünkü güvenlik dediğimiz mesele, Aslında nedir biliyor musunuz? Güvenlik tehdit etmeyen ilişkiler kurmaktır. Yani siz güvenlik sağlıyorum diyerek PKK'yı, YPG'yi silahlandırırsanız bu güvenlik değildir. Bu bölge açısından büyük bir tehdittir ve bölgeyi savaşa ve kaosa sürükleyecek olan bir başlangıçtır. Şimdi siz o zaman şunu söyleyin bana. Amerika Birleşik Devletleri olarak ben Birinci Dünya Savaşı'nda yapamadığım o dönem İngiltere'ydi biliyorsunuz bunun baş mühendisi. Büyük Kürdistan adı altında Türkiye'nin topraklarını paylaşmak üzere ve parçalamak üzere ortaya koyduğum Sykes-Picot süreci ve 1920 Serv Antlaşması sürecini başaramadım ve 100 yıl sonra ben bunu başarmak üzere yine saldırıya geçtim diyebiliyor musunuz? Dürüstçe bunu söyleyebiliyor musunuz? Söyleyemiyorsunuz çünkü Türkiye NATO üyesi. Peki söyleyemediğiniz şeyi başka yöntemlerle yapmaya çalışıyor musunuz? Asimetrik yöntemlerle yapmaya çalışıyor musunuz? Evet, yapıyorsunuz. Şimdi bugün Amerika Birleşik Devletleri yeni dönemle beraber, yani Donald Trump dönemiyle de haritada görünmeyen bir imparatorluk inşa etmek üzere düğmeye basmışsa ve bunu yaparken mega terörizm, mega terörist adı altında kendilerine düşman seçtiği gruplar üzerinden başka terör gruplarını meşrulaştırmaya çalışıyorsa burada oyunun aslında hedefin Türkiye olduğunu, Anadolu olduğunu görüyoruz. Yani hedefledikleri PKK, ypg, PYD o garnizon yapılanmasının amacı Türkiye'nin güneyinde bir garnizon kukla devletçiyi kurmak. Büyük Kürdistan ve Ermenistan adı altında Türkiye'nin Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesini bölme haritasını ortaya koydular. Bu sadece oranın bölünmesi değil de İstanbul'un da işgal altına alınmasıydı. Yani bu büyük gelişmeleri hepsini bir araya koyduğumuz zaman PKK'nın, YPG'nin amacının, hedefinin ne olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Yani Arz-ı Mevut düşüncesi adı altında Türkiye'nin sınırlarını içine alan o büyük İsrail, o büyük Siyon devletini, Yahuda devletinin krallığını kurmak. Peki en büyük hedef ne? Biraz da buna bakalım. PKK, ypg bu terör örgütleri niye kullanılıyor? Sadece bunu biz Arz-ı Mevut diyoruz, Hatay diyoruz, Toroslar diyoruz, Fırat diyoruz, Nil diyoruz. Hedef neresi biliyor musunuz? Esas ana hedef İstanbul. Bakın bu müesses nizamın, bu büyük imparatorluk diyerek Armageddon Savaşı'nı başlatmak isteyenlerin ana hedefi İstanbul. Çünkü İstanbul öyle büyük bir şehir ki, öyle kadim bir şehir ki, öyle bir kutsal şehir ki Peygamberimizin fethini müjdelediği bir şehirden bahsediyoruz ki ben başka bir şehir hatırlamıyorum Peygamberimizin müjdelediği. Fatih Sultan Mehmet Han'dan kalan hesabı kapatmak üzere İstanbul bugün ana hedef altındadır. Napolyon Bonaparte'a bakın. 1096'da başlayan Haçlı Seferi'nin artık 2023, 2024, 2030'a kadar olan süreçte tamamlamak üzere bir harekat içerisinde olduklarını ben düşünüyorum. Şimdi buna nereden referans veriyorum biliyor musunuz? Benjamin Netanyahu, İsrail Devleti'nin başbakanı. Bu katliamı, bu soykırımı gerçekleştiren başbakandan bahsediyoruz. Onun oğlu, atmış olduğu tweetler var. Açıp bakabilirler. Birçok tweetinde Free Kürdistan'dan bahsediyor. Kürdistan'a özgürlük diyor. Sorarız. Kürdistan'dan sana ne? İkincisi, 2-3 sene evvel atmış olduğu yine bir tweet var. İstanbul gerçek sahibine dönecektir. Konstantinopol bir gün Bizans olacaktır diyor. Şimdi bunun amacı ne? Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman esasında karşımıza Arz-ı Mevut'un Başkenti neresi çıkıyor biliyor musunuz? İstanbul çıkıyor. Peki daha geniş çerçevede yine bir ortaya teori koyalım, öngörü koyalım. İstanbul bizim elimizde olduğu sürece, Türklerin ve Müslümanların elinde olduğu sürece Mescid-i Aksa, Kubbetü's Sahra ve Hicaz dediğimiz kutsal emanetlerin Peygamberimizin mezarı olduğu Medine ve Mekke, Kabe-i Şerif'in olduğu bölgenin güvenliği de bizden sorulur.
Peki hocam, Trump döneminde Rusya-Ukrayna Savaşı nasıl olacak? Sonu görecek miyiz?
Şimdi Ukrayna Savaşı Rusya açısından nasıl biter? Ukrayna, Batı'nın bir uydu ülkesi, bir mühimmat deposu, bir radar üssü olmasından vazgeçildiği zaman biter. Peki Amerika bunu kabul eder mi? Rusya'nın bu isteklerini kabul eder mi? Şu anki pozisyona göre çok edecekmiş gibi gözükmüyor ki Kamala Harris kendi başkanlık kampanyası sürecinde sürekli şunu söyledi. Biz Ukrayna'ya destek vermeye devam edeceğiz. Ukrayna'ya biz mühimmat vermeye devam edeceğiz. Amacınız ne? Rusları durdurmak. Nasıl durduracaksınız? Hiçbir fikirleri yok. Şimdi Donald Trump döneminde hatırlayın. Yani Donald Trump'ın başkanlık sürecinde şöyle bir şey ifade etmişti başkanlık yarışında. Ben 24 saatte bu savaşı bitiririm. Bunlar aptal dedi. Aptal oldukları için dedi savaş sürüyor ama ben bitireceğim dedi. Şimdi 24 saat bir sembolik rakam. Yani en kısa sürede bitireceğim diyor. Kendi başkanlığı döneminde Rusya ile götürmüş olduğu çok hassas denge ilişkileri vardı biliyorsunuz. Ve Putin'le anlaşabilirim diyor. O zaman karşımıza şu soru çıkıyor Gülsüm Hanım. Ukrayna'nın bir kara delik haline gelmesi ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün sağlanamayacağının anlaşılmasıyla beraber Dinyeper Nehri'nde görünmeyen bir demir perde şu anda örüldü mü örülmedi mi? Şu anda Ukrayna, Almanya'nın yaşadığı doğu-batı bölünmesinin bir benzerine, bir Berlin duvarını şu anda kendi topraklarında örüldüğünü hissediyor mu? Ve Rusya Transdinyester bölgesine kadar ve hatta Donbas bölgesiyle beraber Karadeniz'i Odessa ile beraber kapatacak Moldova'daki Basarabya dediğimiz o ayrılıkçı Rusların yaşadığı bölgeye kadar ilerlemesini götürdükten sonra duracak mı? Benim şahsi görüşüm şu: Trump dönemindeki Ukrayna pazarlığı Rusya'nın mevcut işgal ettiği topraklar üzerinde gerçekleşecek. Çünkü Rusya, Vladimir Putin başkan olduğu sürece hiçbir şekilde bulunduğu coğrafyadan, alandan geri adım atmayacak. Çünkü Putin şunu iyi biliyor ki her geri adım bir başka geri adımı getirecek. Ve Rusya imparatorluk bakiyesi olan bir ülke. Putin bir Avrasya imparatoruyum, ben Avrasya gücüyüm diyor ve ben sadece bir kara gücü değil, ben artık bir deniz gücü olma yolunda ilerliyorum. Ki Arktik coğrafyasını yapmış oldukları yatırımları da biliyoruz. Ve Karadeniz'deki varlığı ve gücü onun Orta Doğu'daki gücünü de etkileyecek. Onun Akdeniz'deki gücünü de etkileyecek. Ve yani şöyle toparlayalım. Ukrayna Savaşı'nın mevcut düzen üzerinden bir anlaşmayla savaşın, yani silahların susması demek aslında mevcut Ukrayna'nın bölünmüşlüğü üzerinde federatif bir yapıya doğru ilerlemesinde kapısını aralayacak. Belki Kiev tarafsız bir şehir haline getirilecek. Tarafsız bir cumhurbaşkanı veya Zelenski bu anlamda diyecek ki tamam ben yanlış yaptım, ben tarafsız bir cumhurbaşkanı olmaya devam ediyorum diyecek. Ama en kötü senaryo nedir derseniz, ne olur derseniz Putin şunu söyleyebilir. Bizi yok etmeye çalıştınız, bize her türlü yaptırımı Uyguladınız, bizi baskıladınız ama ben Rus milliyetçiliğinin son temsilcisi olarak, belki son tırnak içerisinde çarı olarak Rusya'yı ayakta tuttum. Bensiz bir dünya hayal edenlerin başına da bu dünyayı yıktım. Yıkmaya da devam ederim dedi. Daha mı ileri giderseniz o zaman ben kırmızı butona basarım. Nedir bu? Nükleer füzeler, nükleer taktik füzelerin kullanılması. Bu dünyanın zaten büyük bir felakete, dünyanın sonu demek. Ama böyle bir uçurum kenarı diplomasisi şu anda bence Trump döneminde silahların susabileceği ama mevcut bölünmüşlüğün üzerinden bir anlaşma zemini oluşacağı konjonktürü karşımıza çıkarabilir.
Hocam çok kısa NATO'yu da konuşmak isterim. NATO dağılacak mı? Avrupa savunmasız kalacak mı?
Şimdi bugün yaşadığımız mesele aslında kara ile denizin bir savaş mücadelesi. Yani bugünkü savaşların ana temelinde denizlere kim hakim olacak meselesi var. Bakıyoruz, Türkiye bir Asyatik devletten Avrasya gücü olmaya doğru ilerliyor. Ve Türkiye bir Asya minör devletten Avrasya majör devlet olma yolunda da büyük adımlar atıyor. Şimdi NATO'nun da biliyorsunuz kuruluşundaki felsefe Varşova Paktı'na karşı, Sovyet hegemonyasına karşı bir askeri ittifak olarak kuruldu. 91'den sonra bu Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla beraber NATO'nun hedefsiz kaldığı ilan edildi. Daha sonra 2001'den sonra özellikle 11 Eylül saldırılarıyla beraber NATO'nun düşman hattına, düşman radarına İslami terör adı altında işte El-Kaide gibi, Taliban gibi, DAEŞ gibi terör örgütleri girdi. Ve bunun üzerinden kendisini meşru hale getirmeye çalıştı ve yeni mücadele alanım, yeni savaş alanım burası demeye başladı. Şimdi şunu kabul etmemiz lazım. Türkiye ve çevre coğrafyası, yani bizim bu misak-ı milli dediğimiz güvenlik hattımız savaşla çözülemeyen problemlerin terör çekim merkezi haline getirildi. Amerika'nın bu politikasıyla beraber. Bu ne demek oluyor? Amerika NATO üzerinden Türkiye'yi baskılamaya çalıştı ve NATO'yu da yeni oluşacak olan askeri veya siyasi paktlara karşı da bir güvenlik duvarı olarak göstermeye çalıştı. Peki NATO'nun karşısındaki tehlike ne? 1. Avrasya Birliği. Büyük ölçekte. 2. Küçük ölçekte, makro mikro ölçekte Şangay İşbirliği Örgütü, BRICS ve Türkiye'nin bugün Türk Devletleri Teşkilatı üzerinden bir bölgeselleşme hamlesi başlatması. Belki de en değerli mücadele para politika üzerinden milli para birimleriyle ticaret yapma. Çünkü dolarizasyonu siz ne kadar çok kısıtlarsanız, doların gücünü ne kadar çok azaltırsanız aslında askeri saldırıların gücünü de o kadar azaltırsınız. Çünkü bunun temelinde para var. Yani hep şunu savunuyorum. Para paradigmayı belirliyor. Ve paradigmaların birçok kolunda da paranın ve askeri, siyasi, diplomatik, kültürel bunun birçok bütünleyici faktörleri olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla Büyük Orta Doğu Projesi dediğimiz Amerika'nın 80 yıllık projesinin bugün son hatta geçtiği, son safhaya geçirmeye çalıştığı, bir tarafta Büyük Avrasya Projesi dediğimiz BAP'ın, yani Rusya, Çin, hatta Türkiye, Türk Devletleri Teşkilatı içine alacak şekilde bir bölgeselleşme hamlesinin büyük bir çarpışması ve bilek güreşi var. Yani bir tarafta BAP, bir tarafta BOP. BAP'la BOP bugün bilek güreşini yapıyor, çarpışıyor, mücadele ediyor. Bir yanda Ukrayna'da savaşıyor, bir yanda Orta Doğu'da, bir tarafta Tayvan'da. Bakın Tayvan meselesi yeni dönemde ısıtılabilir. Tayvan meselesini çok konuşabiliriz. Suyun üzerine konuşmalıyız. Su diplomasi dediğimiz hidra diplomasi üzerine çok çalışmalar yapmalıyız.
Çünkü artık coğrafyamız su fakiri bölgesi haline geliyor. Yani Nil'le Fırat arasında biz bu büyük Yahudi devletini kuracağız diyenlerin ana amacında, arka planında da su kaynaklarına hakim olma mücadelesi var. Ve bir başka önemli su bölgesi, su havzası da Fergana Vadisi. Türkistan'ın tam göbeğinde Fergana Vadisi'dir. Ve bu çarpışma alanlarının ve mücadele alanlarını topladığımız zaman petrol, doğalgaz, mal, ticaret, hizmet, bunların hepsinin kontrolü var. Ama bence su dediğimiz meseleyi 25-30 yıl içerisinde devletlerin siyasetlerine yön veren, savaşlara sebebiyet veren ve iki kat fazla savaşlara sebebiyet verecek bir konu olduğunu düşünüyorum. Belki Kiev tarafsız bir şehir haline getirilecek, tarafsız bir cumhurbaşkanı veya Zelenski bu anlamda diyecek ki tamam ben yanlış yaptım, ben tarafsız bir cumhurbaşkanı olmaya devam ediyorum diyecek.